Bu karpuz kaç hisseli?
Ekonomik zorluklar ve artan fiyatlar bazen alışılmadık çözümleri de beraberinde getiriyor. Son günlerde internette hızla yayılan bir video izleyenleri hem güldürdü hem de düşündürdü. Videoda beş kişi ortaklaşa aldıkları bir karpuzu kurban keser gibi ritüelle kesiyor.
Bu karpuz şu anda kaç hisseli? bir, iki, üç, dört, beş hisse.
Beş hisse. Ay maşallah, hadi bakalım.
Hadi Enes. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, lillahil hamd.
Kes.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kes Kemal amca.
La ilahe illallah.
Kes sana ayaklanıyor.
Kemal abi kesmiyor.
Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Ne yaptın? Kan mı sürdün sen?
Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.